I'm Captain Jack Sparrow.
Karayip Korsanları'nı izlemeyen yoktur. Peki Jack Sparrow gerçekten Türk bir denizciden mi esinlenmiş? Birçok kaynağa göre bu bilgi değişmektedir. Fakat bilinen en yaygın bilgi Yusuf Reis'ten esinlendiğidir. Peki kim bu Yusuf Reis? Gerçek adı Jack Ward olan Yusuf Reis İngiliz asıllı bir korsandı. 17. yüzyılın başlarında Tunus bölgesine giden Jack Ward burada İslamiyet ile tanıştı ve adını Yusuf Reis olarak değiştirdi. Asıl karakterimiz olan Jack Sparrow ise zaten Jack ismini Jack Ward'dan birebir almış. Yusuf Reis'in en sevdiği hayvanın da serçe olduğu söylentiler arasında. Sparrow da serçe anlamına gelmektedir ve bu hikayeyi destekleyen bir diğer detaydır. Aynı zamanda bir programa konuk olan Cem Uçan da benzer bilgiler anlatıp hatta Jack Sparrow'un sol küpesinde Osmanlı tuğrası olduğunu söyler ve gerçekten de afişte bulunur. Sizce gerçekten de sinema filmi çekerken bile bizim tarihimizden esinleniyorlar mı? Yorumlara yazın.